Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Sabahleyin yine yollardayım ben. Bugün anneme gidiyorum. Kardeşimle buluşacağım burada. Burası valla İzban, metro, otobüslerin toplanma alanı gibi bir yer. Ee, bir ring alanı. Şimdi kardeşim sabah işten çıkıyor. Yedi buçuğa mı yetişirim, dokuza mı yetişirim derken dokuza yetişebilmiş. Arabası burada herhalde onun. Bana buraya gelebilir misin dedi. Benim de elimde eşya olmadığı için gelirim dedim ona. Çünkü vakit kaybetmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Annemin e, evini badana yapacağız. Zaten bir tane oda diyeyim size. <laughs> Küçük bir yer. Bugün köyde geçireceğiz yani günümüzü. Herhalde çabuk bitiririz ya, küçücük bir yer. Ondan sonra ne yapacağız? Evimize geri döneceğiz tabii ki. Ay, soluk soluğa kaldım. Bugün sıcak hava. Annemin de işte dedi ki bayram yaklaşıyor. Ondan sonra günü varmış. Bir de babamın e, bayramdan hemen sonra senesi. Onun için dedi hani e, yapalım. İyicene de sıcaklar bastırmadan, havalar çünkü iyi gidiyor. Biraz serin gidiyor diğer senelere göre İzmir'de. O yüzden de hemen yapalım dedik, çıksın aradan. Öyle işte. Şimdi bulayım ben kardeşimi bulayım derken. Burası tren garı ayrıca. Muhtemelen o garda şimdi. Ararım onu. Gelir. Beraber köye gideriz. Şimdi konuştum. Daha gelmedim dedi. Bir on dakikaya oradayım dedi. Ben bir tık erken gelmişim. Arabası burada mı? Burada bir yerlerdedir arabası ama ben şurada gölgede bekleyeyim. O tren getirecek sanırım. Arar beni. Evet, nihayet buluştuk biz kardeşcağızımla. Çıktık yola. Allah'tan sakin sakin gidiyoruz böyle. E artık nerede? Köyde görüşürüz temizlik faslında. Yolun ortasında, yolun ortasında kocaman bir kaplumbağa. Biri biraz sonra gelecek, üstünden geçer. <laughs> Bırakıyoruz. <laughs> Annem de çayı demlemiş, bizi bekliyormuş. Geldik. Ha, ben emniyet kemeri tak. Sen, seni kime ötüyor? He. <laughs> Emniyet kemerlerini bağlayalım. Zaten bir beş dakikalık yolumuz kaldı. Geldik. Annem başlamış toplamaya. Zaten burası küçücük bir oda. Hemen burayı boyayacağız inşallah.
Şimdi acıktık ama. Şöyle anneciğim de pişi yapmış. Ben de poğaça yapmıştım. Hemen şurada bir hemen atıştıralım. Allah'ım nasıl yoruldum, nasıl yoruldum. Şu duvar oldu. Burası balkondu, hani eskiden kapatmıştık. Kardeşim de şu lambasını değiştirdi. Onun daha büyük bir e, floresan koydu. Yuvarlak bir şeydi o. Şimdi buraların halıları da zaten temizdi. Bunları yeni serdik. Annem koltuk örtülerini değiştirecek ama daha toplanmadığı için ev onları daha sonra değiştirecek. İşte bu taraftan. Aa, yağmur başladı. Camı silmiştim. Yağmur başladı anne. Bu taraftan camı silmiştim. Bu tarafa doğru geliyordum böyle. Hem perdeleri.
Oğlum ve yağmur geliyor yağıyormuş.
Tamam, ben yaparım.
Bilmem mesela katla verim.
Hangi halı?
Dışarıdaki.
Mavi olan mı? Tamam. Tamam tamam geliyoruz. Ay dolu yağıyormuş. Şu lambaları da değiştirdi. Bunların hepsi çöpe gidecek. Allah'ım, dolunun altında mı kaldın sen yavrum benim fındıkım? Güzel keçim mi diyeyim? Ha, ha ne? Beni mi yiyeceksin? Beni mi yiyeceksin sen? Okka gidemezsin başka uzağa. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel oğlum sen. Çok tatlısın. Neyse ki hafifledi. Tamam, sen dur burada. Annem buraya bağlamış onu. Annemin önünden, arkasından, sesinden nasıl bir görseniz. Hemen fındık diyor, annem hemen diye cevap veriyor. Tam bir şapşik bu. Hadi gidelim. Ay bayağı yağıyor ya. Valla daha çok işimiz var da en azından badanayı bitirdik. Bu düzenlemeyi falan, dış düzenlemeyi daha sonra yapacağız. Çünkü şu anda havalar pek müsait değil. Bakın hemen aniden yağmur yağabiliyor. Görüyor musunuz ne hale geldi, bir yağmur bir dolu, ikisi birden. Ay harika görünüyorlar da çok şey sepkini yağınca şu bahçede ekili olan e, zerzevatlar. Orada domates, bamya, börülce, zart surt bir şeyleri var annemin. Çok ay bayağı da yağıyor anne.
Allah afatsız versin.
Evet, afatsız olsun inşallah.
Anca Hocamdan gelir mi su kapat istersen.
Ha, şunu mu? Ben silmiştim. Gül gibi sildiğim cam gitti. <laughs>
Bir yağmur, bir dolu, bir yağmur, bir dolu.
Ay. Ha, annem de konuşuyor. Kim de konuşuyor artık bilmem de.
Afat oluyor adam afat. Bak tutuyor kalkıyor.
Neyse. Ufak tefek toplanacak şeylerimiz var. Buranın da böyle badanası bitti de. Yerini üç kat sildim. Şimdi biraz kurusun. Te- temiz oldu ama duvarları. Bu duvarı da ben yaptım. Kardeşim tavanları yaptı. Hadi dedik vakit kaybetmeyelim. İyi ki de yapmışız öyle. Neden? Çünkü yağmur geldi ve biz öğlene kadar bananayı bitirdik. Şu anda saatlerimiz beş oldu. Neyse işte perdeler de yıkanıyor. Ocamı silmiştim. Buranın da kurusun, buranın halıları serilecek en son. Gene koltuk örtülerini annem en son değiştirecek. Bunları öyle serdi şimdi. Hala geziniliyor, balkonda bir şeyler var, taşıyıp duruyoruz onları diye. Hala işte bir perde geldi. İşte öyle bakalım. Bize kolay gelsin. Biraz işimiz daha var. Ya evin son halini göstermeyi unuttum. Bu yağmurun şiddetinden bir an önce dedik gidelim. Allah'a emanet, yavaş. Vallahi dolu mu yağıyor, yağmur mu yağıyor, ikisi bir mi yağıyor hiç belli değil. Biz artık İzmir'e doğru gidiyoruz. Silgeç yetişemiyor yani, o kadar. Yavaş. <laughs> Nasıl bir ses çıkardı o lastikler. Buralarda hiç yağmur yok. Yani yan sokak diyebiliriz, hemen yakını. O göz gözü görmeyen yağmurdan damla düşmeyen bir yerlere geldik. Şimdi bizim orayı da aradım. Ee, arkadaşlarım diyor burası günlük güneşlik. Öyle bir mevsimdeyiz işte. Ve artık evdeyim. Hemen iki lokma bir şeyler yedim. Biraz geç kaldı bugün yemeğim ama ne yapalım, yarın da geç kahvaltı yaparız. Şimdi bir güzel bir kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Saatlerimiz de yedi buçuk mu oldu? Ellerim titriyor ha. <laughs> sekize mi geliyor nedir? Şöyle bir Türk kahvesi yapalım. En acılısından. Şimdi inince aradım anneme tekrar, hala yağıyor dedi ama dedi hafifledi dedi. Yarın da kırmızı uyarı vermiş meteoroloji. Bir iki parça bulaşığım da var şurada ama şu an o kadar çok eriniyorum ki onlar elde yıkanacak şeyler.
Evet, biz bir kahve içelim. Ve artık dinlenme moduna geçmiş bulunmaktayım. Videomu burada sonlandırayım. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.